Evet, Trabzonspor'u da e, konuşacak olursak hocam, Nwakaeme ve Bakasetas'ın takımı sırtladığını görüyoruz özellikle ama bunun haricinde de hücum bölgesi Hamşik olsun, Gervinho olsun e, çok kuvvetli. E şimdi Cornelius da yine aynı şekilde bir sakatlığı var ama dönecek takıma. Nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyorum. Yani belki o ee, sezonu erken açmaları, biraz daha fiziksel olarak hazır olmaları, yani daha iyi gösteriyor Trabzonspor'u. Bakıyorsunuz atakta fazlalaşabiliyor, savunurken doğru şeyler yapabiliyor. Alınan oyunculara bakıyorsunuz, yani nokta transfer tabiri caizse kullanılır ya böyle laf. O var. Doğru oyuncular seçiliyor. Eksikleri neyse ona yönelik transfer yapıldı. Yani Trabzonspor bu sene olmadığı kadar şampiyonlukta çok iddialı. Yani ben yorumcuları da izliyorum. Ee, herkes de bu konuda hemfikir durumda. Yani ilk görüntü anlamında bakıldığında Trabzonspor'un artık
Evet.
Sörloth'lu sezondan daha da kuvvetli görünüyor sanki.
şampiyonluktan
Yani şampiyonluk, o Sörloth'un olduğu sezonda da şampiyonluk için mücadele etti ya Başakşehir'le.
bahsedebilir.
Şimdi bak dile getirmediğimiz bir konu var. Trabzon'un şampiyonluktaki rakipleri kimler?
Şimdi üç, üç büyükler.
Üç büyükler. Trabzonspor Avrupa'da da yok. Onlar Avrupa'da seyahatler yaparken Trabzonspor rahat rahat daha e, hazır,
Evet.
Lige, lige konsantre olabilir diyorsun.
e, konsantre olabilir. Yani bu çok büyük bir avantaj. Bir de şu var, bu bazı kesimleri rahatsız edebilir ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'yi çok yorumladığım için söylüyorum. Bugün Trabzonspor kadrosunu al. Sarı lacivert forma giydir. Başlarında da Abdullah Avcı Fenerbahçe teknik adamı olarak çıksın. Fenerbahçe takımını temsil eden ediyorsa bu kadro şampiyon olur. Bugünden net iddia ederek, iddiaya girerek söyleyebilirim.
Peki.
Şimdi, şimdi o zaman şu çıkıyor bu soru. Ben de sorayım.
Evet. Buyurun hocam. Evet.
Yani büyük takımlara kıyak mı yapılıyor demek istiyorsun yani.
Ben de şimdi diyecektim niye böyle bir şey söylüyorsun Ozan Zeybek.
Bak kadroyu çok beğendiğimi söylüyorum. Trabzonspor'ca
Yani
E bordo maviyle
çalıştın mı hocam Trabzonspor'da?
çalıştım tabii.
olamaz mı?
Bak neden anlatacağım. Çalıştın mı hocam?
Tabii tabii.
İçer, içeriği çok iyi biliyorsun.
İyi biliyorum tabii.
Doğru mu? Ben de çalıştım Trabzonspor'da. Her zaman şunu söylüyorum. Ne dedik? Trabzonspor'un bu kadrosu müthiş. Çok iyi çalışan bir başkanı, çok iyi çalışan bir teknik adamı var. Taraftar çok ateşli, heyecanlı, kadro da süper. Belki tarihin en iyi kadroları, en iyilerinden biri. En iyisi demiyorum, en iyilerinden biri olabilir ama Trabzonspor nedir biliyor musun? Gider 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 şampiyonluğa gidiyordu bak Sörloth'lu kadroda da. İçeride hemen şehirde bir kızışma olur. Eski yöneticiler kimlerdir? Eski iş adamlarıdır. Birileri fesatlık yapabilir. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Hep Trabzonspor'un en büyük rakibi, yani final olarak şunu söyleyeyim, yine Trabzonspor'dur.
Bak bunu doğru söyledi bak şimdi.
O yüzden bunu söylüyorum.
<laughs> Çok doğru.
Diğerlerini beğenmedin hocam. Bunu beğendin.
Bu, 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 bu ama bu çok doğru.
<laughs> Evet.
Yani içinde olduğum için bir kendileri bozarlar doğru gidişi bir yerde.
Benim şeyim yani. otuz beş görürsün otuzuncu haftadan sonra.
Ben de Trabzonluyum anne tarafından, biliyorum birazcık o camiayı.
Yani otuzuncu haftadan sonra görürsün.
Sabırsız bir camia ama.
Ama belki onlar da bir şey öğrenmiştir.
Lan zamanında böyle yaptık, bir şey getirmedi. Biz bırakalım da artık birbirimizi yemeyelim.
Hmm.
Bu takım şampiyon olsun. Özlemi içinde hepsi. Ben mesela e, üç tane lig maçı seyrettim. Yanımda hasta Trabzonlarla seyrettim maçları. İnanın o kadar inanmışlar ki takıma, biz bu sene olacağız diyorlar.
E bu takımın oyunu krediyi yükseltiyor sanki.
İşte o hayal kırıklığı kötü olur yani.
Yani takımın oynadığı oyun, hani goller yense de vesaire arada bir sıkıntılar göze çarpsa da krediyi yükseltiyor şu anda.
Tabii canım.
Keyif veriyor çünkü.
Ben mesela neydi? Em, Nwakaeme, Nwakaeme geçen senelerden daha istekli.
Nwakaeme.
Daha çok koşuyor. Daha çok bir şey yapmaya çalışıyor. Yani oyuncuları böyle tek tek bakıyorum. Yani e, hakikaten biz olabiliriz
Şimdi camia yönetime baskı yapıyor
Evet.
şeyine girmişler yani.
sözleşme uzat diye.
Havasına girmişler. Daha çok vermeye çalışıyorlar. Bakıyorum antrenörlerle arasındaki uyum iyi.
Evet.
E, antrenör, e, oyuncu ve yönetici ilişkisine bakıyorum. Problemsiz gidiyor.
Hangi mevki eksik? Sol beki var mı?
Trabzon'da stoper lazım mı? Gene sol bek
Kesinlikle stoperle sol bek lazım benim gözümde.
aldılar galiba. Sol bek
Keşke, belki
Yeni
almadılar mı?
alabilirler hala.
aldılar.
Hal, işte yeni aldılar da mesela yeni gelen santrafor
Ya kale, kalecileri
Cornelius.
Cornelius, herkes Sörloth arıyor.
şey kaleci kaleci bir yere gitmedi değil mi?
Bence aynı efekti veremez. Gitmedi hocam.
Yani gider mi?
Gidemez artık. Onun gidebileceği yerler transfer bitti orada.
Daha gidemez.
Yok artık Avrupa kapandı. Gideceği yerlere gidemez.
Yani bir iki pozisyonu daha olduğu zaman önlü arkalı iyi bir ekip olur. Artık iş uygulamaya kalır. Yani
Hocam kadro geldi.
Evet, Trabzonspor'un da geniş kadrosu geldi.
yani şu üç tane santrafor, hepsi santrafor abi. Giannini iyi topçu.
Çok iyi.
Koita geldi mesela Sarıyer şey Kasımpaşa'da biliyorsun.
Evet.
Hocam sol bek benim gözümde yok. Yani bırak as
Bu Tronsen nasıl?
Tronsen'in asıl mevki orası değil.
Trondsen'in mevki asıl sol bek değil.
Hoca orada oynatıyor şu anda ihtiyaçtan dolayı.
Evet.
Yani İsmail tabii, bizim İsmail.
Hocam o da bir sakatlıktan çıktı. Bir yıl top oynamadı.
Bir dakika ya, sana ben bir şey söyleyeceğim. Bu sekiz artı üç artı üç nedir abicim?
Hı hı.
Ya şimdi adamın elinde öyle güzel üç tane de yabancı var ki
Budur hocam işte. Şu an kaleci hariç yabancı oynatabilecekken oynatamıyor.
Hı. Oynatamayacak diyorsun. Hı,
oynatamayacak abi yani.
Evet.
öyle olacak.
İnan bak antrenörler oyuncu değişikliklerinde hata yapabilirler. Hükmen mağlubiyetler olabilir.
Hı, tabii tabii.
Yani o heyecanla, o e, çabuklukla davranma.
Evet. O panik yaratıyor. Sergen Yalçın da geçen anlattı ya.
Veya öyle kafaları meşgul olacak ki belki bir oyuncu sokmak için iki oyuncu çıkaracak belki.
Evet.
Öyle, o duruma düşebilir. Ya bu artıları Futbol Federasyonumuz Allah aşkına bu artı işini bırakın ya. Ya sekiz değil.
Keşke bıraksalar.
sekiz değil. Artı yaptığın zaman altı tane oyuncuyu milyon eurolar verip kenarda bekletiyorsun ya.
Evet hocam. Evet.
Yani ne anlamı var?
Geçen sezon hocam Menemenspor bu yüzden Adanaspor'a hükmen mağlup oldu. Yabancı sayısı o hesaplamayı yapamadığı için.
Oldu, çok örneklerini gördük yani.
E, dolayısıyla bu sıkıntı olur. Veya bu kuralın yeniden oyun oynanırken değişmesi mümkün mü? Futbol Federasyonu yarın toplanıp tamam kardeşim on bir oynasın.
Hocam öyle bir sürpriz bekleniyor biliyor musun?
He?
Bekleniyor öyle bir sürpriz.
Çünkü bu transferlerden sonra
Baskı var. Bunu kim yaptırtabilir? Senin benim konuşmamla olmaz. Kulüpler Birliği yaptırtabilir.
tabii tabii.
Kulüpler Birliği bununla ilgili serzenişte çok bulundu ama
Ve ben de bu kurala karşı davranacak, davranacaklarını hiçbirini sanmıyorum. Hmm. Şu var. Teoride doğru. Pratikte baktığında Türkiye'de oyuncu yetişmiyorsa, yetiştirmek için de çok bir zamana ihtiyaç varsa, o zaman burada daha dikkatli davranmak gerekir. Çünkü bu, bakın şey maçında mesela Avrupa Kupalarında on bir oyuncu oynattık galiba, değil mi orada?
Evet. Evet, evet.
Oralarda on birer oyuncu oynadı. Ha oynuyor da turlar mı atlıyoruz? O da başka bir soru işareti ama en azından takımlar çok ciddi rakamlar ödedikleri oyuncuları kenarda oturup oturtmazlar.
Hocam sizin gibi tecrübeli bu ligde yıllarca çalışan teknik adamlara da sormaları var.
Ozan Zeybek, sana sol bekle ilgili soru gelmiş. Caner Erkin Trabzonspor'a gider mi diye.
Ama onu yani geçen Ersun Yanal'ın şeyini dinledin mi?
Evet.
Maçtan sonraki. Ne anlatmak istedi orada?
Evet, basın toplantısı. Sonra da Twitter'da da yazdı. Yani evet. Federasyonu da eleştirdi. E, Türk futboluna, bütün futbol insanlarının bakış açısını da eleştirdi. Ya büyük bir isyanı vardı.
Mesela artı şey maçtan sonra Şenol Hoca'nın demeçlerini izledin mi?
Hı hı.
E peki Ersun Hoca mı bunları mı söylemeli? Şenol Hoca mı söylemeli?
Şenol, Şenol Güneş söylemeli. Şenol Güneş de herkes söylesin, ben de söyledim diyor.
Şenol Hocamız bizim baş antrenörümüz. Yani daha çok sorunlara sahip çıkması gereken o.
Evet.
Ama çok profesyonel davranıyor. Ya bu tarafını ön plana çıkaracağını sessizliği tercih ediyor. Çünkü orada çalışıyor. E, yorumlayacağı Futbol Federasyonu. Yani kendi işverenine karşı yanlış yapıyorsunuz demek zorunda kalacak. Yani mantıksal olarak bakıldığında doğru bir şey olmaz tabii ki. Ee, ben de o federasyon başkanı olsam benim aleyhime demeç vermiş bir çalışanımı orada tutmak istemem yani.
Evet.
E o yüzden buna buna Şenol Hoca değil, Ersun Hoca değil, Yılmaz Hoca değil.
Demeç vermek yerine direkt görüşebilir.
Çünkü bizler neticede iş alırız. Ha ben söylüyorum da ne oluyor? Bakın yorumculuk yapıyorsunuz olur. Dolayısıyla doğruları söylemeyi, duymayı kimse istemiyor.
Evet.
O zaman bizim derneklerimiz var. Antrenörler Derneği, Oyuncular Derneği, bir sürü dernekler var. Çıkın kardeşim, bunu sizin ferdi olarak bizim söylemlerimizde değil, bir grubun itirazı olarak ortaya çıksın. Yani veya Şenol Hoca söylemek istediklerini, Ersun Hoca söylemek istediklerini ve söyleyemediklerini siz söyleyin. Söylemiyorlar ya. Yani bu tabii ki söylemler birilerini e, efendimi kötülemek için falan değil. Ama bir şeyin doğrusunun ne olduğunu ifade edin ya.
Şu an hiçbir futbol insanı mutlu değil bu yönetimden.
Değil abi yani. Kimin, kim mutlu?
Yani kulüp başkanları, dört büyükler çıkıp bir televizyon kanalında da konuştuklarında bunu gördük. Maç sonlarında teknik direktörlerin açıklamaları.
Kulüp başkanları konuştu ama bir gün sonra birbirlerine düştüler.
Ghezzal için <laughs> mesela.
Bir, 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 birbirleriyle ilgili değil, yani federasyonla ilgili düşünceleriyle alakalı söylüyorum.
Yönetimle ilgili, evet. Hı hı.
Hiç kimse aslında durumdan memnun değil. Soru yarım kalmasın, izleyicimiz de bize gönül koymasın. Hemen Caner Erkin'i sorayım Ozan Zeybek.
Caner Erkin Rize gerçek anlamda istedi. Başkan kendisi de söyledi. İstanbul'da kalmak istiyor. İstanbul'da kimde kalabilir Caner Erkin?
Karagümrük'te.
Karagümrük, Kasımpaşa, Başakşehir olmaz.
Evet.
İkisinden birinden teklif gelirse gelir.
İstanbul dışına gitmeyecek.
Niye olmaz?
En son ihtimal Aykut Hoca'nın tarzı değil Caner.
Olur belki. Öyle mi?
Hmm. Ben, benim tahminim yani böyle Adana Demir'e falan da gidebilir yani Caner.
Ama İstanbul'dan gitmek istemiyor.
Normalde gitmek istemiyor. Son güne kadar Caner'in transferi böyle askıda kalır.
Peki.